Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Videolar gördüğünüz gibi bizim köy Osman Dağı'nın eteğinde olduğu için sürekli tipi, kar oluyor. Bu yüzden de gerçekten bu aralar işim de yoğun. Video çekecek zamanım da pek yok ama tipiden, kardan dolayı da doğru düzgün köpekleri gezdiremiyorum. Çok bir değişiklik yok şu an. Bir ara kurtlar gelmişti köye. Şimdi o da gelmiyorlar artık. Geçen gün Duman'la bir şöyle köyün içine ben gittim. Duman sonradan geldi daha doğrusu. Duman'la bizim bir köpek vardı. Boğuştu. Çok da rüzgar geliyor. Tamam şimdi. Duman, duman, duman. Tamam, tamam. Onun videosunu da zaten konuşmadan sonra atacağım. Çok, çok mermi gibi arkadaşlar. Çık, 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 çık. Bana orada şeye gittiğimizde bizim köpek Duman sonradan geldi. Götürmemiştim daha doğrusu. Dumanla köpek boğuştu. Köpek de çok Duman kadar iyi bir köpek. Köpek de zaten kulübesinde. Ama çok rüzgar geliyor yani. Mikrofon falan da yok. Boyka. Gel. Bizim ağaçlar kaybolmuş arkadaşlar. Lan bu tipi ya. Aman. Kangalın nasıl? Evet arkadaşlar, hani görüyorsunuz tipiden şeyden dolayı doğru düzgün video çekemiyorum. Hem zamanım yok. Bu aralar işim çok yoğun. Koyunların da doğumu başladı zaten. İnşallah yarın değil, ertesi gün ya da 2-3 gün sonra hava düzelirse güzelce. Güneş var, güneş var ama rüzgar geliyor tipi. Baksanıza. İnşallah güzel bir video çıkaracağız. Güzel bir gezi yapacağız arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizim izleyici sayımız çok düştü.
Onun için biraz size zahmet, el atın. İnşallah güzel videolar gelecek. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Video zaten Duman dünkü videosunu da atacağım.